Evet arkadaşlar, bugün yeni bir challenge yapacağım. Daha önce eşi benzeri görülmemiş bir challenge. Challenge bin dokuz yüz kırk x. Anlayabildiğiniz üzere şurada bir fırın var. Şimdi size destemizi anlatayım direktman. Konumuz deste zaten. Bu destemiz ilk fırın, evrilme avcı, minnoş tanklar, kaplan tankı, çitlerin arkasındaki adamlar, roketimiz, komik bıyıklı adam ki bıyığı yok burada, tam gözükmemiş ama yani görebiliyorsunuz bıyığı var. Ve burada da Winter is Coming. Evet, gördüğünüz üzere deste bu. Hepsini nerede temsil ettiğini hafif hafif söyledim zaten. Şu avcıyı bir tek anlayamamışsınızdır. O da yani düz asker. Şimdi amacımız bu desteğiyle kupa kasmak. Ve bu desteğiyle kupa kasmak yine çok zor olacak. Çünkü Nuls'tayız. Ve Nuls'ta tüm kartlar herkeste açık oluyor. Bu ne demek? Karşımıza evrimli mega gayler, Pekka'lar falan bol bol çıkacak. Öyle kötü bir yan var maalesef. Artı daha değişik taktikler deneyen insanlar da var.
Losing battles, mostly babbles. You know, one of those big time shady fofos ain't worth fighting for. Drop these bars in my sleep, few more tricks up my sleeve. Way too late for you to leave now.
Disturbing the peace. Look into my eyes. Now tell me the things you been loving about behind my back.